Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni halka arzlardan biri olan Kuzey Boru hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle onaylı izahname geldikten sonra halka arz bilgilerinde değişen ve netleşen bilgileri yeniden bir gözden geçireceğiz. Kaç lot gelebileceğini konuşacağız. Daha sonra fiyat tespit raporu üzerinden şirketin finansal durumunu inceleyeceğiz. Şirketin ne iş yaptığına, faaliyetlerine bakacağız. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar halka arz tarihi 7-8 Aralık, yani bu hafta Perşembe ve Cuma günleri saat 10.30 ila 13 arasında 36 lira 20 kuruştan olacak ve tamamı eşit dağıtılacak. 750 milyon liranın üzerinde bir arz olduğu için tamamını eşit dağıtmak zorunda olmadığı halde tamamını eşit dağıtıyor olması bana göre yatırımcı dostu olduğunu gösterir ve birinci artımı buradan verebilirim. T1 T2 uygun olduğu için nakit paranızla almak zorunda değilsiniz. Aynı gün içinde sattığınız bir hissenin parasıyla da bu arza katılabileceksiniz. Fonun kullanım yerinde %50-60 Malatya CTP yatırımının finansmanı var. Bu güzel yatırım yapacak olması ama %20-30 kısa vadeli banka kredilerinin azaltılması var. Bu da şu andan itibaren borçlu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Sadece azaltmak için bile %20-30'unu oraya verecek. Geri kalan %10-20 işletme sermayesi, bu da fena değil. Kısa vadeli banka kredilerinin azaltılması için %20-30 ayrılması çok büyük değil ama hiç olmamasını ben şahsen tercih ederdim. Dağıtılacak pay miktarına geldiğimizde arkadaşlar bu listeden artık katılımlar 3 milyonun altına pek düşmüyor. O yüzden 8-9 lot anca gelir. Ben yine de garanti olsun diye 10 lot yazmayı tercih ederim. 10 lottan fazla da yazsanız hatta garanti olması açısından problem yaşamazsınız. Zaten T1 T2 uygun olduğu için Perşembe ve Cuma günleri talep toplanıp Cuma en geç akşam saat 6-7 gibi paranız da hesabınıza yatacaktır. Son olarak katılım endeksine de uygundur arkadaşlar. Eğer katılım hassasiyetiniz varsa, dini hassasiyetiniz gereği sadece katılım hisselerini alıyorsanız bu arza da katılabileceksiniz. Arkadaşlar şimdi faaliyet raporunda şirket ve faaliyetleri hakkında bilgi kısmına geldim. Şirket 2001 yılında Debin Bilgisayar İnşaat Reklam Sanayi ve Ticaret Limited şirketi adıyla Kayseri'de kurulmuş. 2005 yılında unvanını Kuzey Boru Plastik Sanayi ve Ticaret Limited şirketi olarak değiştirmiş ve 2006 yılında merkezini Kayseri'den Aksaray'a taşıyıp 2020 yılında ise tür değişikliğine giderek unvanını Kuzey Boru Anonim Şirketi olarak yenilemiştir. Şirket her ne kadar 2001 yılında kurulmuş olsa da başından beri aynı şeyi yapmıyor, aynı işi yapmıyor arkadaşlar. Zaman içerisinde değişiklikler olmuş. Peki ne iş yapıyor? Şimdi esas sözleşmeye göre her çeşit endüstriyel boru, çelik, plastik, kompozit ve benzeri altyapı ve üst yapı boruları ile bunların tüm ek ve parçalarının üretimini, alım satımını, nakliyesini, ithalat ve ihracatını yapmak, boru üretimi için tasarım, araştırma ve geliştirmeler yapmak, boruların kullanım alanlarına bağlı olarak üçüncü kişi ve kurumlara gerekli mühendislik, proje, danışmanlık, saha desteği ve benzeri hizmetleri vermek olarak belirlenmiştir. Arkadaşlar buraları özellikle okuyorum. Çünkü maalesef küçük yatırımcı bir hisseyi alırken şirketi tanımadan alabiliyor. Bir yatırımcı gözüyle yaklaşmıyor. Kim olsa mesela bir şirkete ortak olurken o şirketi iyice tanımak ister. Maalesef küçük yatırımcıda bu bilinç olmayabiliyor çoğu zaman. Çevremde de bunu görüyorum. O yüzden ne iş yaptığına özellikle odaklanmak istiyorum. Değerlendirme olarak da şunları söyleyebiliriz. Öncelikle sektörüyle ilgili her şeyi yapıyor. Mühendislikten üretimine kadar ayrıca ithalat ve ihracat da yapıyor. Özellikle de ihracat yapıyor olması çok güzel. Şirketin fiili olarak yaptığı temel faaliyetler altyapı ve üst yapı için gerekli olan boru üretimini, bunların yurt içi ve yurt dışında pazarlama ve satışını, satış sonrasında bu alana ilişkin mühendislik hizmetlerini yürütmektedir. Mühendislik hizmetleri, satış sonrası teknik destek, montaj, bakım hizmetlerini kapsamaktadır. Ben herhangi bir şirketin yaptığı işin her şeyiyle ilgilenmesini beğeniyorum arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bir insanın işine hakim olması açısından ben burayı beğendim. Arkadaşlar şimdi finansal durum tablosuna geldim. Öncelikle varlıklar yazıyor. Dönen varlıklar toplamda 2020 yılında 34 milyon, 2021'de 154 milyon, 2022'de 288 milyon, 2023'ün ilk yarısında 597 milyon. Bu güzel bir şey tabii. Stoklarında da bir artış olmuş zaten. Dolayısıyla dönen varlıklarının da istikrarlı bir şekilde artması güzel. Ama tabii bunun kâra yansıması lazım. Yoksa sadece stokları eritemediği için veya sadece stokların değeri arttığı için bile dönen varlıkların değeri artıyor olabilir. Bu da tabii iyi bir şey olmaz. Toplam duran varlıklar ise 2020'de 57 milyon, 2021'de 173 milyon, 2022'de 354 milyon, 2023'ün ilk yarısında 363 milyon olmuş. Burada da aynı şekilde güzel bir artış var. İstikrarlı bir şekilde arttırıyor arkadaşlar. Toplam varlıklar da bunlara paralel olarak 2020'de 92 milyon, 2021'de 327 milyon, 2022'de 642 milyon, 2023'ün ilk yarısında 960 milyon, yani daha 2023'ün ilk yarısından 1 milyar liraya yaklaşmış. 2022'nin tamamı da 642 milyon lirayken. Özellikle de duran varlıklar çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü makine ve teçhizat gibi, gayrimenkul gibi varlıkları kapsar. Dönen varlıklar stokları eritemediği için bile artabilir. Olumsuz bir şey olduğu halde dönen varlıklar artıyormuş gibi görünebilir. Ama duran varlıkların artması her zaman iyi bir şeydir. Borçlar ve ödemeler kısmına geliyorum arkadaşlar. Yani yükümlülükler. Öncelikle kısa vadeli yükümlülükler. 2020'de 29 milyon, 2021'de 172 milyon, 2022'de 274 milyon, 2023'ün ilk yarısında 511 milyon. Özellikle de fonun kullanım yerlerinde de gördük. Banka kredileri gibi borcunun olması sürekli faiz bindiğini gösterdiği için bunların da arttığını görebiliriz. Doğal olarak üretimler ve satışlar artarken de Yükümlülükler artabilir. Bu da zaten paralel olarak artmış. Burada uzun vadeli yükümlülüklere geliyorum arkadaşlar. Bir yıldan uzun vadeli yükümlülükler. 2020'de 44 milyon, 2021'de 37 milyon, 2022'de 39 milyon, 2023'te 48 milyon. Uzun vadeli yükümlülükleri daha az arkadaşlar. Borçları daha çok bir sene içinde ödemesi gereken borçlardan oluşuyor. Öz kaynaklarına geldiğimizde ise öncelikle ödenmiş sermaye 2020'de 16 milyon, 2021 ve 2022'de 60 milyon, 2023'te 80 milyon olmuş arkadaşlar. Ödenmiş sermayesini arttırmış. Öz kaynak kalemi önemli arkadaşlar. Toplam kaynaklardan daha önce gelir. 2020'de 18 milyon, 2021'de 117 milyon, 2022'de 328 milyon ve 2023'ün ilk yarısında 400 milyon olarak gerçekleşmiş. Bunlar güzel arkadaşlar. Öz kaynaklarını arttırması güzel bir haberdir. Bu benim hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şimdi kar zarar tablosuna, yani diğer adıyla gelir tablosuna geldim. Öncelikle brüt kâra bakıyorum. 2020'de 30 milyon, 2021'de 48 milyon, 2022'de 212 milyon, 2022'nin ilk yarısında 60 milyonken 2023'ün ilk yarısında 143 milyon. Gayet güzel arttırmış. Ben şu tabloda bir problem görmüyorum. Mesela 2022'nin ilk yarısında 60 milyonken 2023'ün ilk yarısında 143 milyon. Yani aşağı yukarı 2,5 katına çıkarmış. Esas faaliyet karına geliyorum. En önemli kalemlerden biri 2020'de 9 milyon, 2021'de 14 milyon, 2022'de 138 milyon, 2022'nin ilk yarısında 35 milyonken 2023'ün ilk yarısında 89 milyon. Hemen sonrasında dönem karına geliyorum arkadaşlar. 2020'de 2.4 milyon, 2021'de 5.7 milyon, 2022'de 108 milyon, 2022'nin ilk yarısında 13 milyonken 2023'ün ilk yarısında 52 milyon. Arkadaşlar normalde 2023'ün ilk yarısında 52 milyon olduğu için bu yılın karını hesaplamak için bunu yıllıklandırırız. Yani 52 milyonu 2 ile çarparız ve 2023 yılında 104 milyon lira kar edeceğini varsayarız. Ama dikkat ederseniz 2022'nin ilk yarısında 13 milyonken 2023'ün ilk yarısında 52 milyon olmuş. Yani yaklaşık 4 katına çıkmış. Bunu şunun için söylüyorum. Bakın 2022'nin ilk yarısında 13 milyon ama 2022'nin tamamında 108 milyon. Yani ben şöyle olduğunu varsayıyorum. Şirket asıl karını, asıl kazancını, asıl işlerini yılın ikinci yarısında yapıyor. Dolayısıyla 2022'nin ilk yarısında 13 milyon, 2023'ün ilk yarısında 52 milyona çıkardığı gibi, 4 katına çıkardığı gibi 2022'nin tamamında 108 milyon olan karını yine 2023'ün tamamında 4 katına çıkarıp 432 milyon yaparsa bu gayet güzel olmuş oluyor. Zaten ondan önceki yıllarda da güzel bir şekilde karını arttırmış. Mesela 2021'den 2022'ye 5.7 milyondan 108 milyona çıkarmış. Neredeyse 20 kat arttırmış arkadaşlar.
Bunlar güzel. Yani her sene 20 kat arttırmasını tabii ki bekleyemeyiz. Ama 2022'nin ilk yarısından 2023'ün ilk yarısında 4 katına çıkarıyorsa bu benim için yeterlidir. Yani ben genel olarak karlılığını beğendiğimi söyleyebilirim. Az önce yaptığımız varsayımda karının 4 katını çıkarıp 400 milyon yapması, zaten aynı zamanda da şirketin 2023'ün ilk yarısı verilerine göre 400 milyonluk öz kaynağı var. %100 gibi bir öz sermaye karlılığı çok iyi olur. Ama tabii bütün bu hesaplamaların da teorik olduğunu unutmamak lazım arkadaşlar. Borsada hiçbir şeyin garantisi yoktur. Arkadaşlar son olarak fiyat tespit raporunu okurken dikkatimi çeken bir şeyi göstermek istiyorum. Hasılat kısmında yurt içi ve yurt dışı satışları ayrı ayrı göstermiş. Mesela 2020'de yurt içi satışlar 59 milyonken yurt dışı satışlarda 48 milyon, yani çok yakın. Toplamda 106 milyon lira hasılat varken bunun 48 milyonu yurt dışından gelmiş. Ama yıllar geçtikçe bu makasın açıldığını fark ettim. 2021'de 206 milyon lira toplam satışın 44 milyonu yurt dışından. 2022'de 787 milyonun 149'u yurt dışı satışlardan. 2023'ün ilk yarısında da aynı şekilde 555 milyonun sadece 50 milyonu yurt dışı satışlardan gelmiş arkadaşlar. Bu ihracatın olumlu bir şey olduğunu söyledik. Bunun da zaman içinde azalıyor olması tabii ki negatif. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve faydalı bulduysanız başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.